Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere böyle dolabım ve eşyalarım, eşyalarım da ortalıkta. Bugün onları yapacağım. Ee, hazırım arkadaşlar. Başlamak direkt istiyorum. Böyle makyajlarım falan var. Burada böyle saçma sapan eşyalarım var. Evet. Direkt başlayalım arkadaşlar. Zaten e, şunları da indireceğim. Bu arada makyajlarımı da göstereceğim. Bir dakika alayım. Evet. Şöyle. Ben bırakayım. Beni şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama başlamak direkt istiyorum. Böyle yukarıda kalan eşyalarımı da indiriyorum. Ve bir raf e, çıkarmışım. Şöyle. Rafımı da yapayım. Şöyle parfüm. Pardon. İnternetlerim. Far paletime bir şey olmamış umarım, yok. Bu da mini bir ayna. Şöyle. Bu da böyle bir ayna. Şurada yine çöplüklerim birikmiş. Şurada şöyle bir saç kremim. Ve şöyle bir zaten şeyim var. Hoparlörüm var. Burada bir, bir fondöten kremim var. Bu yüzümünki de kırıldı zaten, küçük bir şey. Bu e, ödevlerim falan içinde var. Buna bileklik yapan bir şey yani. Doğamda maşallah her şey birikiyor. Şurada bilgisayar tuşumuz var. Bilmiyorum neden. O yüzden bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle kapattım. Ee, bilmiyorum. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, buraya hepsini boşalttım ve e, çok kötü. Ben şimdi bir dakika gidip geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi bir de bir tane şey alayım.
Evet. Ben şimdi şöyle ve bu bezle temizleyeceğiz arkadaşlar. Önce cam sil alacağım. Şöyle şöyle falan sıkacağım. Ve zaten temizleme işlemine başlıyoruz. Bakın. Ben yaptım. Şöyle bir raf temizlendi. Şimdi ikinci rafa geçiyorum. Tüm rafları şöyle yapacağım. Ve şu burada kalmış. Aşağı indirdim. Şöyle. İkinci raf. Üç. Ve en son rafı da arkadaşlar temizliyorum. Şöyle.
Ee, anne diyor ki
Evet, şöyle arkadaşlar. Kötü yani. Üstten temizlediğim kadar temizliyorum. Artık bunun işimiz kalmadı ve sizi tekrar bu yere bu yere yerleştireceğim. Şöyle siz buraya geliyorsunuz. Tekrar. İnşallah güzel görünüyordur arkadaşlar. Ben de inşallah gözükmüşümdür. Şimdi e, üst kattan başlamak istersen şu pudramı falan koyacağım. Şurada far paletim de var. Şöyle. Bunu üst kata koyacağım. Pudra koyacağım. Rumelim var mor bir tane. Bunu koyacağım şuraya. Rumel hemen düşen bir şey. O yüzden kar, küçük kardeşim de var. O yüzden koyuyorum. Boş bir böyle sepet. Bu içindekileri zaten az önce gösterdim. Yere koydum. Şöyle yapalım. Biraz süslü olsun. Süslü şeyleri severim ben. Bunlar da zaten kullanmayan eşyalar. Şöyle. Bu ayna neden buraya koyuyorsun? Gözüküyor mu derseniz arkadaşlar, zaten benim bir tane aynam şöyle var. Pembe. O yüzden. Ve internetlerim.
İki evde internetim var. Her birinde sekiz gigabayt. on altı gigabaytım var. Ama kullanmıyorum onu. Şimdi bu B B krem. Hmm, şu yere koyacağım. Sonra rujlarım falan var arkadaşlar. Heh, evet bunu koyacağım ilk önce. Sonra şunu koyacağım. Sonra ne koyacağım? Yani şoktan aldığım bir tane et rengini koyacağım. Sonra hmm, şunu koyacağım. Sonra zaten hepsinin boyutlarına göre yapıyorum. Küçük arkadaşlar. Şunu koyuyoruz sonra. Sonra ruj şeklinde kapatacağım. Acaba gözüküyor mu? Şöyle yapsam. Gözüküyor, pardon. Ruj şeklinde kapatacağım ve e, şöyle yapayım. Ve e, şu rujum da var. Sonra bir böyle kurşunlu bir pembe var. Bir de kurşunlu kırmızı var. Ve boynuzlar lip balmım var. Bu üçüsü var. Bunları da şöyle yerleştireceğim. Yetmedi. Şöyle yapayım. Toplu iğnem var. Toplu iğne içine koyacağım sepeti. Fırçalarımı yine de temizleyeceğim. Çok kötü olmuş. Likitim var. İkinci kata koyacağım. Ama şimdi e, şimdi ben bu yaptığımı koyacağım. Sonra parfüm. Şu kata koyacağım. Parfüm de ikinci katta olsun. Bu sefer. Bunu arkadaşlar üst kata koymayacağım. Likit. Aslında likit üst kata koysam mı? Ama yetmiyor. O yüzden alt kata koyacağım. Ayna arkadaşlar. Ayna nereye koyayım? Onda ayna bana gerekli bir şey. Zaten pudrada da var arkadaşlar ayna. Şöyle size göstereyim. Burada da böyle ayna var. Süngeri var. Ama bana çok gerekli bir şey, o yüzden ikinci kata koyuyorum. Bir tane bebek yağım, bebe yağım var. Bebek yağı diyorum. Bebe arkadaşlar çok kullanışlı bir şey. Her akşam sürüyorum. Şöyle saç kremim de var. Bu da saç kremi arkadaşlar.
İkinci kata koyacağım. Aseton çok gerekli bir şey çünkü farkındaysanız ojelerim var. Ve arkadaşlar iki tane daha ojem var. Neredeler? İki tane de ayıcıkta ojem var aslında. Nerede bilmiyorum. Bulamıyorum. Ha bak buldum. Bir tane tek buldum. Bir tane burada, bir tane daha var arkadaşlar. Nerede bilmiyorum. Yani bulamıyorum. Şurada mı? Düştü buraya. Hayır. Şimdi aseton buraya koyacağım. Ve ben her gün temizliyorum. Her gün de yani pislenirse temizliyorum. Şunu böyle ikinci kata koyacağım. Şu benim zikir matiğim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İki defa, üç defa demişim pardon. Buraya zikir matiğimi buraya bırakacağım. Ve bundan bir tane daha var. Onları da aslında e, bu sefer buraya koyacaktım. Boş ver dedim. Şöyle göz damlam var. Gerçekten internete veya kitap okuma, ödevlerimi falan yaparken gözlerim kötü ağrıyor. O yüzden bazen de yapıyorum. Veya kulağım ağrıyor. Kulağıma yapıyorum. Kullanışlı bir şey. Sandım annem. O yüzden durdum. Şöyle damlayı ikinci böyle. Çok tatlı olmadı mı? Size bakayım nasıl gözüküyor arkadaşlar. Oo, size de güzel gözüküyor ama arkadaşlar gerçekten canlı daha hoş ve diğer e, ojemi aramaya çalışıyorum bir de. Şöyle yapayım. Yok. Şunu zaten alt tarafta fazla bir şey olmayacak. Böyle şeyler olacak. Bir de ip alıyorum. İp. İkinin yok. Buraya bırakacağım. Ben e, bu şeydi arkadaşlar. E, yüzümün kedi ve kırıldı yüzüm. O yüzden ben kirazını çok sevdim diye asla bırakmıyorum. Bunlar da e, yumurtada çıkmıştı ve o yumurtayı ben zaten sürpriz yumurtaydı. Çekemedim maalesef YouTube'sine. Şöyle bırakayım. Çok tatlı değil mi? Çok sevdiğim bir şey. Çok hoş. O yüzden bunu da şöyle şuraya koyalım. Evet, çok tatlı durdu. Bitti derseniz bitmedi. Aa, bu camsını şuraya koyayım. Ve bu kalmış hoparlör. Hoparlör koymayacağım. Bakayım, yok, hoparlör koymayacağım eminim. Ve e, şimdi üst tarafa geçtim. O yüzden size de bir ayarlama yapacağım arkadaşlar. Bir dakika.
Şöyle siz zaten görüyorsunuz. Tamam. Şu an beni görecek misiniz bilmiyorum ama buradan başlıyor. Şuralar gözüküyor. Ee, ve arkadaşlar şimdi üst katı yapacağım. Üst katta neler var derseniz ee, şöyle şöyle yakından böyle bir tane eklem yüzük ve şöyle bir tane de kalpli eklem yüzüğüm var. İkisini şuraya bırakacağım. Zaten bunlar yerinde kalacak. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Ee, sonra birkaç küpemin yerini değiştireceğim arkadaşlar. Şu şuraya girsin. Şöyle. Mavi, ay siyah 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 gitmesin. Biraz mavi ekleyeyim dedim. Mavi burada da olsun. Şunun arkasını yapayım. Bence dolabım çok düzenli oldu. Peki siz ne dersiniz? Sizce düzenli mi oldu yoksa hala düzensiz mi? Vallahi bana göre düzenli yani. Şöyle kalpli, şöyle mor küpelerim. Burada nazar boncuklu küpelerim var. Nazar gözlü. Ve gözlü. Nazar gözlü küpelerim var. Şurada büyük halkalı küpelerim var. Ve kolyem, kolyem, kolyem. Değiştirmeyi düşündüğüm bir kolyem yok. Şunu belki çıkardım ama çok boş kalıyor. Şöyle şunu da yapayım. Bir dakika. Sonra bu tarafı görüyor musunuz bilmiyorum. O yüzden ayarlama yapacağım. Siz bu taraftan itibaren görüyorsunuz şu an. Bu e, bir üst kata koyacağım şöyle. Görmüyorsunuz tabii ki. Ve bunun arkasını yapacağım. Arkasını yaptım. Saatim var. Saatimi bir alt kata alacağım. Zaten bu burada kalacak. Ve pardon. Arkadaşlar maalesef düştünüz. Şöyle. Buraya da eşyalarımı koyacağım.
Arkadaşlar az önce dübü düşme yaşandı. Özür dilerim önce. Devam edelim. Dolabım bence çok düzenli oldu. Siz ne dersiniz? Şöyle burada bu küpelerim ben yakından göstermedim. Şöyle küpe, ay eklem yüzüklerim. Şu mavi, siyah, mavi. Ee, şu siyahları da pardon bırakamamışım. Şuraya koyalım. Az önceki düşme yüzünden de gerçekten özür dilerim. Böyle şöyle küpelerim var. Arka önü yok. O yüzden ben bunun önü olarak kullanıyorum. Aslında bu bunun değil. Bununki kayboldu. O yüzden. Ve bu var. Halkalı küpekli, küpeklerim diyorum. Küpelerim. Böyle var. Şu çantalı. Ben buna çantalı kalp diyorum. Sonra şu siyah var zaten kopmuştu. Böyle kalmış hala dolabımda. Şöyle bir e, küpe var. Kullanıyorum ve e, şöyle bir farklı bir küpem var. Ve bu haçtan gelen bir kolyem. Şuna göstermedim. Anahtar bunlara diyoruz biz. Şöyle nazar boncuklu. Ve bu ışıltılı. Şu pompon da çok hoşuma gidiyor. İki tane uzun küpem oldu. Ve şurada dediğim gibi bunu üst kata koydum. Şu şöyle. Siyah. Bu böyle bir dakika göstereyim isterseniz. Şöyle bir e, koy, bile, bileklik. Sonra şu böyle bir bileklik. Ve şu da şöyle bir bileklik arkadaşlar. Şöyle. Şurada da böyle bir bilekliğim var ve bu da annemin tabi. Bu her zaman şu yerleri çıkıyor. Ve hepsinde var. Burada da bu benim boyunluğum. İşte bu maskeler falan. Ve e, şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bunu ilk önce şunları çıkarayım. Tarayıcı. Bu rujum için. Bu işte kapatıcım. Bu kapatıcı gözaltı uygulaması için. Bakın arkadaşlar şimdi anlamayacaksınız ama şöyle bu kapatıcıyı alıyorum. Şöyle da kapatıcıyı böyle pamuk ve onun sayesinde yapıyorum. Şu da e, far için far paleti. Buna da e, rumelim bitmişti. Ben de şöyle kullanıyorum artık. Şöyle siyah bir göz kalemi. Şöyle e, bir kınam var. Rengi çok hoş. Böyle gözükebilir. Şöyle böyle oldu. Ve sözlük falan burada var. Alayım. Bu pembe e, far uyguluyorum ve far eğer biraz taşırmışsa bunu sürerek düzeltiyorum arkadaşlar. Sonra bunun hepsini şu mavi bilmiyorum bunu için ama arkasını kullanıyorum arkadaşlar. Arkası da kaşımı yapıyorum.
Bununla e, dişlerinizin arasına bir şey girer ve çıkarırsınız. Biz de bunu ağaç şeyinden yaptık. Dalından. Bu da mavi e, göz kalemi. Şöyle. Aa, o da buldum. Bakın o. Bunu buraya koyayım arkadaşlar. Bu kapaklı. Neymiş? Ha, bu da siyah göz kalemi. Ve nereye sürdüğünü ben size söyleyeyim. Bilmiyorum, beni görüyor musunuz? Şu e, buraya sürüyorlar. Tabii ben sürmüyorum. Sadece öyle var. O kadar büyümedim. O yüzden sürmüyorum. Ve göz kalemlerim falan için bir açacağım var. Şurada vallahi her şey var. Her şeyi bulabilirsiniz. Bu da yeşil göz kalemi. Bakın bir tane fırça buldum. Bu fırça şunun ama e, güzel olmadığı için kullanmıyorum. Ama onu da oraya koyuyorum. Bu da açacak. Bu da göz açacak. Aynı şey ama güzel açmıyor. Aa, broşür buldum. Broşür. Hmm, şöyle. Hmm. Et rengi siyah göz kalemi ve böyle takma tırnaklarım falan var. Şöyle bakırsanız şu. Aa, bak küpeye. Küpem burada. Şu boncuklar benim bilekliğimde koptu, böyle oraya koydum. Zaten pislenmesi sebebi o. Böyle görüyorsunuz pislenmiş. Onu şimdi ben cam sille bir sileyim. Şuradan böyle bez alayım. Ve inşallah bantları düşmez. Şöyle. Tamam, etrafı tertemiz oldu. Şimdi kullanmayın eşyalarımı çıkaracağım. Bu kullandır. Ama e, şimdi şöyle bir şey var. Beni görmeniz lazım. O yüzden tekrar inşallah düşmezsiniz. Düşme yaşanmasını istemiyorum. Ve e, şöyle beni görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi bir dakika, beni görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu sileceğim. Şöyle arkadan bez yardımıyla temiz ama onun, onun içinde olduğu için pislenilen bir şey var. Temizce koyacağım bu. Fırçalarımı o kadar e, şey yapmayacağım. Aa, kesin diyeceksin fondöten şeyin yok. Ha, fondöten sünger pardon. Arkadaşlar evet yok çünkü almıyorum. Şöyle düzenli bir şekilde koymaya dikkat edin.